Büyük borsa, her yatırımcının hayallerinin ve hatalarının yankılandığı hareketli bir şehirdi. Maceracı Denge, elinde küçük bir birikimle buranın heyecanına kapılmıştı. Denge, piyasanın uğultusunu dinledi. Herkesin konuştuğu bir hisseyi, parlak balon, gördü. "Bu sefer kaçıramam," diye fısıldadı kendine. Kalbi heyecanla çarpıyordu. Mantığı bir kenara bıraktı ve tüm birikimini o balona yatırdı. "Ne kadar hızlı, o kadar iyi," diye düşündü. Özgüveninin sesi içindeki şüpheyi bastırıyordu. Ama ne yazık ki balon yükselmek yerine yavaşça sönmeye başladı. Dengenin küçük bir kaybı oldu. "Önemli değil, sadece küçük bir aksilik," dedi. Ama eli titriyordu. Kayıp, bir sinek vızıltısı gibiydi. Denge, vızıltıyı durdurmak için daha büyük bir hamle yapmaya karar verdi. "Hemen geri almalıyım," dedi. Hızla başka bir kağıda yönelerek. Mantıklı adımları unuttu. Daha da riskli bir hisseyi seçti. Kaybı telafi etme arzusu onu düşüncesiz bir yola sokmuştu. Kısa süre sonra balon değil, tüm sepeti düştü. Artık bir kısır döngüdeydi. Kayıp, panik, risk, daha büyük kayıp. Denge etrafındaki piyasayı değil, sadece kendi aceleci eylemlerini görebiliyordu. Pazar bir girdap gibi dönüyordu. Tam o karmaşanın ortasında sakin bir köşe fark etti. Orada, elinde tek bir nesne tutan yaşlı bir kadın, Ayna Hanım, sessizce oturuyordu. Pazarın karmaşası ona ulaşamıyordu. Denge yaklaştı. Ayna Hanım elindeki yansıtıcı aynayı uzattı. Denge aynaya baktığında piyasayı değil, kendi panik dolu, hırslı gözlerini gördü. "Savaş piyasada değil, kendi içindedir, Denge," diye fısıldadı Ayna Hanım. "Farkındalık, o kısır döngüyü kıran ilk sessiz adımdır." Denge başını salladı. Derin bir nefes aldı ve ilk kez sadece nefesine odaklandı.